Evet, karşınızda Mert geldi.
Evet seyirciler.
İşte rapçi Mert.
Evet seyirciler. Şimdi bir şarkı söyleyeceğim ben. Ama çok güzeldir bu. Şimdi ben bunu ses atacağım ve kızlar bana bayılacak. Şimdi arkadaşlar, şimdi bir tane daha bir şey söyleyeceğim.
Hayır, keman.
Ama bunu bayılacaksınız. Annem benim annem, güzel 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 annem. Güzel annem seni sevdim de ne yaptılar sana, ne yaptılar sana, bana benim için seni öldürdüm anne, ben de onları öldüreceğim. Şimdi elime silah aldım, burama koydum. Şimdi gaz tampa, şimdi parkanka. Şimdi annemi öldüren kişi söyleyeceğim. Ha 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 ha. Şimdi annemi öldüren şu karşıdaki silahlı. Şimdi onu öldürmezsem ki. Öldürürsem katil olurum. Öldürmezsem katil olurum. Şimdi silahımı aldım. Gittim.
Evet, öldürdü onu. Öldürdü onu.
Ne diyorsun lan?
Bilal sen tut.
Geri artık.
Bilal sen tut. Ben de öleceğim. Bilal hayır.
Anneme nasıl öldürürsün lan?